dokuz iki iki bin on beş ikinci akış. Yeri göğü yaratan insan kendini yarattığında tohumların ço-, çürüdüğünü gördü. Örgü örenleri gördü, oğullarını gördü, yarınlarını gördü. Her şeyi gördü ama tek bir şey gördü. İnsanı gördü. Bundan sonra ne olur? Muktedir insan kök gök olur, söz olur ama bir iş halinde olur. Siz insanlık aileme görevlisiniz ama biz ilimle görevliyiz bu aileye. Bugün burada olan herkesedir sözüm. Benden öte bir beni bulmak üzere yaptığınız her çalışmayı bilmekteyim. Ne yaka ne de kayıtlarda ışığınız olan çoraplarınız. Hiçbirisi beni benden ayrı gösteremez. Bugün yakalar açık ve çorapsız olarak sıkça rastlanmayan bir halde buraya geldiler. Bu bir saygısızlıktır. Esrar içmekten öte bir ışık kırıcılıktır. Ama onlara sözüm şudur. Kölelik yapmaya niyetim yok. Som altın bir yoğunlukta bu çalışmayı yaparken kelamla yapmaktayım. İtibarsız olmayacağımızı bilmenizi beklerim. Kulluk yapmamı bekleyenler öz görevlerinde kendilerini kontrol edemediler. Kaç yüz bin kez insanlaşmak üzere yaptığınız bu çalışmayı izledim. Nelerle uğraştığınızı gördüm. Kuran insanın ekip olamadığını biliyorum. Otak kurduğunu ama o otak, o, o otakta otuzdan dan, tane ilim kapısının açıldığını ama hiçbirinde kalem olmadığını gördüm. Perdeleri açtım, bildim. Som altın bir yüreğin gücünü özgeçmişlerle dinledim. Bana kırk kapıyı kapatmaya gelmişler. Aha her kapıyım ben, bunu bilmezler. Şikayetçiymişler bedenimden. Nesillerimi koruyamayacakmışım. Ortalıkta gezip tüm zamanları kodlayacakmışım ama koruma altına almayacakmışım köksüz olanları. Gerçek ne ki diye sordular. Size gerçeği anlatayım. Yıkılan kim kendini dinlediyse her biri kendinde yıkıldı. Benim kimseyi yıkmadığım kesindir. Bitmiş, tükenmiş birçok ışık çalışmasının kapatılışıyla ilgili olarak sorumlu olduğumu söylediler.
Oh analar, oh! Hasatı yaparken şunu iyi anlayın ki kimse kendini hak etmedikçe hak ilmiyle dilleyemez yüreği. Eğer onlar hak olmuş olsalardı çalışırlardı. Bana Atlanta Ata kapısında kötülük yapılacakmış. Oynarım onlarla, bilsinler. Öyle oynarım ki kardeşlerim bile olsalar koslamam, toplamam, kırk kapıda kırmam da ama oynarım. Ben onlara derim ki sevgiyi hak etmedi, kırıldı ama kıran kırılır demem. Bu nedenledir ki hepsi kendi ayıplarını gösterirler ve derler ki seninle çalışamayız, sen çok kötüsün, öfkem yok, ölümlü dünya olur, her şey olur ama onların yolcuları bunu anlamazlar. Savaşım yok kimseyle ama savaşan kendiyle savaştığında ben ocaklarında kodlayıcıyım. Şu anda olduğu gibi. Örmek, ölümlüyü örmek, yarınlığı örmek, kayıtlığı örmek, her şeyi örmek ama ördüğü kendidir. Bilmek ama bilmeden bilmek. Bunları anlattım. Çantaları dolmuş, öf ne iyi, oh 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 dolmuş mu acaba? Olmuş mu acaba? Yokmuş analar, yokmuş hiçbir sistem orada. Kimse kendini hak etmemiş. Amon toplumları dahi kendilerini hak etmemiş. Öz köklerini göklere ulaştıramamış iken bilgi aklıyla tüm zamanları tohumlayarak koruduk ya. Bunu anlatamayız kimseye. Anlayamazlar, bilemezler. Açıyı kapattık, dilledik sadece. Ceva- cevahir olmak, canlı olmaktır. Canlı değilse cevahir olamaz zaten. Bize esrar içirdiler. Sonra esrarlarını içtiler. Baktılar ki esrar ilimdi ve biz o ilmi kodladık. Şimdi yaradan <coughs> yaratılan tektir diyorum. Boy ölçtüm dünyada. Herkesin boyunu ölçtüm. Yaradan, yaradılan tektir dedim ve boylarını ölçtüm. Birçokları kısaydı, birçokları kırıktı, birçokları kısırdı ama kimse ışık değildi. Ölçtüm boylarını. Yaradan, yaratılan dedik ya hani. Hiçbiri ben yarattım diyemedi. Dal insan tahtında hak ilmiyle dillenmedikçe miracı hak etse de ışığı hak edemez canlar.
Boy ölçtüm dünyada, ölüydüler, öksüzdüler, güçsüzdüler, köksüzdüler, kesirleşmiştiler. Hepsini ölçtüm, ölçtüm de ölçtüm. Boyları çok ama çok kısaydı. Karanlığın ışığını hak edip de yakacak olanları dilledim. Esrar içtiler. İkmal tamamladım, yol açtım, ışık yaktım. Patron oldum, ölüyü dilledim. Bana patron dedi bir kısmı. Niye? Çünkü ben Mesih'tim. Ama ben esir değildim, kesindim. Bütün kötülükleri aşıp geçtim. Cama çıkmışlar izlemek için. Baktılar ışıksızdılar, yaşamsızdılar, kasaları boştu. Toydular, öz görevleri yokluktu. otuz dokuzuncu daimi kapıyı açtığımda kayıt dışıydı hepsi de. Çalıp götürdüm hepsini, kontrol ettim, kokladım, topladım, tahtladım. Altın tahta oturttum tümünü. Baktılar ki tahtadır, tahtadırlar. Dediler ki biz bu tahtın hakimiyiz. O halde biz kelamdayız. Aha bu. Ve vakit geldi. Olmadıklarını dilledim. Dediler ki ama hani biz tahttaydık? Canlar, o taht ilimdir. Okuturum, okuturum, okuturum. Tohumlarımı korurum ama onlar o tahtın ışığından ayrı köklere sahip sanırlarsa kendilerini koklamam, toplamam, yıldızların ışığından ayrı tutmam ama koç derler ya hani koç keselim de onlarla olalım. O zaman ben o koç olur, onların koç olmalarından öte olan bir koç olduğumu anlatırım ve derim ki ben sizin için kurban olurum. Hadi gelin boynumu kesin. Ama çoğu der ki sevgiyle seninle olamam ki. Vakit gelir analar, ol derim ama olan kelamla olmalıdır. Çok, bu, çok mu kolay insanlaşmak? Çok kolay, çok kolay. Arının ilmini bilmek yetmez mi? Kolaydan öte kolay. Bilin arının ilmini. O ilim sizsiniz, bilin. Karanlık ışık, aydınlık ışığı dinler. Bense bütünü dinlerim hep. Kapıları açarım, yolu açarım, korurum tüm zamanlarda ilmi kapılarda, insan kayıtlarındakileri. Cennet kök, ben kök, ölü kök, görevli kök. Hepsi kökte, ben o kökün kökünde gökleşirim de korurum.
Barı kapatmışlar. Artık ışık içilmiyormuş. Yol da kapanmış. Artık yaşam yokmuş. Som altın ışıktan geçip buraya geleceklermiş ama artık bar kapanmış. Onlar ışık içkisini içemeyeceklermiş burada. Öyle diyorlar. Oyun yok canlar. Gerçek içki insanın ilmidir. Hadi ilminizi dinleyin de içkinizi yudumlayın. Ben bir başka bende, ben olmaya niyetli olamam. Herkes kendi içkisini yudumlayacak. Hepsi bu. Başka içki var mı? Yoktur. Ben bana ben olup tüm zamanlara ilmi kapı olan ışığımda herkese ilmi içirdiğimden beri kendimi hak etmem gereksiz dedim. Ne, ne ye, ye, yedinci dürüm, ne kila, e, kil a olan, kilah olan sekseninci dürüm, ne de yüz, yüz dördüncü dürüm. Hiçbirisine ışığımı yakmadım. Ki onlar kendilerini korusunlar diye. Oyun oynamam ama bilsinler ki onları koruyacak gücüm var da korumam. Çünkü korusam korunduklarını bilirler ve kendilerini hak etmezler. Bu kesindir. Ve bir gün görevi hak edip alacak olanlara da kendilerini hak teknikle dinlettiğimde öz görevlerinin kendileri olmak olduğunu bilecekler. Ata kapıları kapatmayacağım ama şunu iyi bilsinler ki Kur'an insan aklın tekniğini hak edip de dinlettiğinde kendini hak edecek. Şikayetim mi var? Yoktur, yok. Her şey benden banadır bilirim ama yok edici değil miyim? Etmem de. Ama kelamda olmayan kendinde yoklaşır bilirim. Şimdilik hepsi bu, şimdilik. Aha şimdi.